Evet Utku Bey, var mısın yok musun'a geldiniz. Hoş geldiniz. Başlayalım mı?
Evet.
Şu lambayı yakar mısın bir tane?
Teşekkürler.
Şimdi Utku Bey. Başlıyoruz.
Peki.
Bir yarak yan en kolay. Utkucuğum, şimdi başlıyoruz. Bir tane kutu seç bakalım. O senin kutun olacak.
1 numara.
Bir numara diyorsunuz. Bir numarayı alıyoruz. Şimdi sizin çantanız oluyor. Şimdi bir tane sayı söyleyin.
3 numara.
3 söylüyorsunuz. Bakalım. Ne çıkacak? 10 YTL. Bravo Utkucuğum. Bravo Utku Bey. Çok şanslısınız. Evet Utku Bey.
5 numara.
Teklife 5 çantamız kalmıştır.
Evet.
5 numara diyorsunuz. Bakıyoruz. 50 bin YTL gidiyor ama iyi gene de. Bravo gene de. Bravo.
24 numara.
24 numara diyorsunuz. Of! Çok kötü bir sayı gidiyor Utku Bey. Ağlamayın. Canım.
6 numara.
Ama gene de 750 ve 500 duruyor.
Evet.
Hangi numarası?
6 numara.
6 numara kim? Ablanız mıdır?
Evet.
6 numara
Ablamız.
Fatoş.
Motor.
75 75 YTL çıkıyor. Utku, bravo. Şimdi sayılı bakalım.
2 numara.
2 numara diyorsunuz. Son kararınız mı?
Evet.
Seçtik. İçinden. 100 YTL. Bravo. Çok güzel bir tablo. 2 kırmızı, 3 kırmızı şey var.
8 numara.
8 numara diyorsunuz. Açıyoruz. 25 YTL. Bravo size. Ve Hamdi Bey de teklifini yapıyor. Hamdi Bey.
12.000 YTL. Var mısın yok musun?
Yok.
Yok. Bravo. Evet.
Aa, güzel ya. Annem söylese annem gelsin.
Şimdi söyleyiniz.
10 numara.
Anladım. Seçiyoruz.
Tabii.
1 YTL. Bravo.
Teşekkürler.
Şimdi söyleyin. Birazcık daha.
Şey.
Teklife 4 çarpı kutu kaldı.
4 numara.
4 numara diyorsunuz. 50 YTL. Bravo.
<laughs>
Evet söyleyiniz. Söyle.
14 numara.
14 diyorsunuz. 25 milyar gidiyor ama gene de iyi iyi. Gene de idare eder. Söyleyiniz.
25 numara.
5 diyorsunuz. 5 YTL inanılmaz.
Teşekkürler.
Evet bir tane daha. Teklife bir çanta kutu. Dikkatli olmasınız.
12 numara.
12 diyorsunuz. 1 YTL bravo. Çok iyisiniz. Çok güzel bir para gelecek. Hamdi Bey'in teklifi 47.000 YTL. Var mısın yok musun?
Yokum.
Yok. Neden yok? Bravo Utku Bey. Çok şanslısınız. Harbi çok şanslısınız.
Teşekkürler. Aferin.
Şimdi başlıyoruz.
9 numara.
9 diyorsunuz. Of, 100 gitti. Yine de idare eder.
Teşekkürler. Afiyet olsun. 21 numara.
21 diyorsunuz. Dikkat. 307 bravo Utku Bey.
Teşekkürler.
Bir tanesiniz siz.
22 numara.
22 diyorsunuz. 40 400.
Teşekkürler.
400 süper.
23 numara.
23 diyorsun. Çok tehlikeli olabilir ama.
Düşün.
500. Utku süper.
Teşekkürler.
Çok güzel bir teklif gelecek. 153.000 YTL.
Bir dakika. Düşünmem gerek. Önce soruyu sorun.
Soruyorum önemli soruyu. Var mısın? Yok musun?
Yokum.
Bravo size. Ben de olsam ben de yapmam. Söyleyin bir tane daha.
13 numara.
13 diyorsunuz. Oo, 3. Söyleyin.
7 numara.
Diyorsunuz.
Of. Tüm kırmızı açılıyor Utku, dikkat.
26 numara.
26 yabancı açma.
11 numara.
11 açıyoruz. Bravo 750. Hamdi Bey'in teklifi çok düşük olacak. Düşecek yani. Sayı düşük olacak. Ama biraz yükselme oldu. 100 106 bin YTL. 10600 YTL. 1600 YTL. Özür dilerim. Var mısın? Yok musun?
Yokum.
Bravo Utku Bey.
Teşekkürler.
1 1
20 numara.
Bekleyin. 1 şimdi dikkatli olmasınız. Kırmızı çıkabilir.
20 numara.
Of! Utku.
15 numara.
Gene de yorulmadan satasınız ha. Bravo. 75 bin değil. Bankacı Bey, Abdi Bey teklifi çok düşük olacak. Şimdiden söyleyeyim. 113 bin YTL.
Yokum.
Çok musunuz? Bravo size.
17 numara.
17 numarayasınız. 200 YTL çıkıyor, inanılmaz. Bravo.
Yani.
İyi teklif gelecek. 145 bin YTL. Var mısın yok musun?
Varım.
Tamam.
Yokum.
Bravo.
Teşekkürler.
Haydi.
18 numara.
18.
Ben bir küçük çıkartmalıyım.
Mutlu. 145 bin YTL almak istiyor muydun? İstiyor muydun?
İstiyordum ama devam etmek kendi kutuma istiyordum.
Ama istiyor muydun? Şimdi ister misiniz?
İsterdim.
Tamam. Şimdi korkmadan söyleyebiliriz. Aldığınız kazandığınız para 145 bin YTL. Söyleyiniz korkmadan.
18 numara.
18 diyorsunuz. İnanılmaz böyle bir şey.
Çok güzeldi.
Çok kötü oldu bence. Keşke kabul etmeseydik. 148 bin YTL'yi kaybettiniz. Ama gene devam edeceğiz. Bakalım.
19 numara.
19 diyorsunuz. Bravo! 5000 çıkıyor.
Teşekkürler.
Bravo! Bankacı Hamdi Bey'in teklifi 70 bin YTL.
Varım. Varım diyorum. Varım.
Gerizekalı. Gerizekalı. Söyleyiniz.
29 numara.
29 numara.
26 numara.
Başladı. 10 bin çıkıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Sizin çantanızdan 200 bin çıkabilir.
Benim çantam nerede? Benim
110, 100, 1100.
yokum.
Yok. Sana yok. Çantanız olan para. Çok güzel. Çok güzel Utku. Kazandığınız para 145 bin TL. Ama birazcık daha ileri gitseniz daha iyi olurdu. Bravo size Utku Bey. Kazandınız.
Teşekkürler.
Tamam.
Hamdi Bey'e de buradan teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diyorum.
Hadi.
Görüşürüz.
Utku Bey gelin. Sizi gönderelim. Evet.